Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle üç artı bir şeklinde ilmek atılarak yapılan bir model göstereceğim. Şu kenarlarda birer tane fazla ilmeğim var. Onun haricinde üç bir üç bir şeklinde devam eden e, ilmeklerimiz var. Ben iki diş haroşa yaptım. Direkt olarak modelde yapabilirsiniz. İsterseniz benim gibi altına haroşa ya da lastik de yapabilirsiniz. Şimdi hemen modelin yapılışına geçelim. İlk ilmeğimi boş alıyorum. Örmeden. İpimi arkaya alıyorum. Bir tane ilmeğimi yine örmeden alıyorum. üç ilmek düz örüyorum. Yine bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. üç tane ilmek düz örüyorum. Bir tane örmeden alıyorum. üç tane düz örüyorum. Bir tane örmeden üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane örmeden üç ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane örmeden üç ilmeğimi düz örüyorum. Yine bir tanesini örmeden son kenar ilmeğimi de düz örgü olup yapıyorum. Şimdi yine ilk ilmeğimi boş alacağım. Bu ön tarafta örmeden aldıklarım e, ilmekler arka tarafta ters örgü. Diğer ilmekleri de düz örgü yaptık ya, onlar da ters örgü. Yani arka tarafta bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum. Arka tarafta bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum.
Şimdi tekrar ön tarafa geldik. Şimdi modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi yine attım. Yine bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Bir kere ipimi doladım. Bu üç tane ilmeği düz ördük ya. Bu üç ilmeği şöyle arka taraftan tek seferde kesip bırakıyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Yine bir tane doluyorum. Bu üç tane ilmeğimi yine arkadan tek seferde kesiyorum. Bir tane doluyorum. Bir tane örmeden alıyorum. Yine bir tane doluyorum. Sıradaki üç tane ilmeğimi arkadan tek seferde kesiyorum. Bir tane doluyorum. Örmeden alıyorum. Bir tane doluyorum. Üç tane ilmeğimi kesiyorum. Bir kere doladım. Örmeden aldım. Bir kere doladım. Üç tane ilmeğimi beraber kestim. Bir kere doladım. Örmeden aldım. Bir kere doladım. Üç tane ilmeği beraber kestim. Bir doladım. Bir ördüm. Ee, örmeden aldım. Bir doladım. Üç tane ilmeği arkadan tek seferde kestim. Bir doladım. Örmeden aldım. Son ilmeğimi de düz örgü yaptım. Şimdi arkaya geldik. Arkada yine bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz ama e, biraz farklı ters öreceğiz. Şimdi ilk ilmeğimi boş olarak aldım. Şu örmeden aldığım ilmekleri direkt olarak zaten ters örgü yapıyorum. Şimdi bir dola şu üç kestiğimiz ilmek ve onun yanındaki ilmek. Şu üç tane ilmek. Önce üçüncü ilmeği örüyorum.
Sonra birinci ilmeği, en son ikinci ilmeği örüyorum ve bütün ilmekleri bırakıyorum. Bu örmeden aldığımız ilmek, onu ters örüyorum. Şimdi yine geldik üç tane ilmeğimize. Önce üçüncü ilmeği örüyorum. Sonra birinci ilmeği örüyorum. En son ikinci ilmeği örüyorum ve bırakıyorum. Bu ilmek örmeden aldığımız, bunu ters örgü yapıyorum hemen. Yine üç tane ilmek. Önce üçüncü, sonra birinci, en son ortadaki ilmek ve bırakıyorum. Bunu normal ters örgü yapıyorum. üç ilmek, önce üçüncü, sonra birinci, daha sonra ortadaki. üç ilmek, önce üçüncü, birinci ve ikinci. Bunu normal örüyorum. Önce üçüncü, birinci ve ikinci. Bunu normal örüyorum. Üçüncü, birinci ve ortadaki. Bunu normal örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örgü yapıyorum. Tekrar başa dönüyoruz. Örmeden aldım. Bir dola, kes, bir dola, bir örmeden, bir dola, üç ilmeği beraber kes, bir dola, bir örmeden al, bir dola, üç ilmeği beraber kes. Modelimiz böyle devam ediyor. Başka yaptığımız bir işlemimiz yok.
Arka tarafı da yine aynı şekilde örüyoruz. İşte modelimizin biraz yapılmış hali. Burası da arka tarafı. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.